İMEF'ten Radyo ve Televizyon Üst Kurulu Başkanı Şahin'e ziyaret. Kısa adı İMEF olan İnternet Medya ve Bilişim Federasyonu Genel Başkanı Doktor Süleyman Basa beraberinde Başkan Yardımcısı Nizamettin Bilici ve Genel Sekreter Abdurrahman Aksu ile birlikte Güvenli İnternet Günü'nde Radyo ve Televizyon Üst Kurulu Başkanı Ebubekir Şahin'i makamında ziyaret ettiler. Radyo ve Televizyon Üst Kurulu Başkanı Ebubekir Şahin'e İnternet Medya ve Bilişim Federasyonu çalışmaları hakkında bilgi veren Federasyon Başkanı Doktor Süleyman Basa, ayrıca Türk internet medyası ve sosyal medya çözüm önerileri üzerine kapsamlı bir görüşme gerçekleştirilip istişarelerde bulunuldu. Ziyaret sonrası açıklamada bulunan Federasyon Başkanı Doktor Süleyman Basa, son derece verimli geçen görüşme dolayısıyla ilgilerinden dolayı Sayın Ebubekir Şahin Bey'e internet medyamız adına şükranlarımızı sunarız dedi. Ziyaretten memnuniyet duyduğunu dile getiren Radyo ve Televizyon Üst Kurulu Başkanı Ebubekir Şahin ise İnternet Medya ve Bilişim Federasyonu Başkanımız ve yönetimiyle sosyal medyanın yeniden düzenlenmesi üzerine verimli ve ufuk açıcı bir sohbet gerçekleştirdik. Federasyon yönetimine çalışmalarında başarılar dilerim dedi.